Düşüncelerle ne alakası var demek fırsat bekleyen şeytanlarındır o kötü senaryo, o kötü düşünce senaryoları. Ölmek bedensel ve cismaniyet dayatmalardan sıyrılmaktır. Benim hafız ne dedi biliyor musun bana? Şaşıracaksınız. Talim hocam, Şerifoğlu. Hafızım nasılsın dedim. Bir kere gittim zaten. Telefona demiyordu. Ya dedi ya. Gene bu senede yaşıyoruz dedi ya. Ne dedi? Ya dedi artık bıktım dedi ya. Bu senede mi yaşayacağız dedi. Allah Allah ne diyor ya? He?
Ciddi olarak.
Ha ciddi olarak. Onda şaka yok. Ondan sonra ya ama tövbe estağfurullah falan diye hemen şey yapıyor. Yani hastanede de gördüm ki beden ruha çok yük ya. Ruhu çok yoruluyor, yoruyor. Ceset, ceset ruhu çok boğuyor. Çok yoruyor. Ruh çok zor durumda arkadaşlar bu asırda. Bu cesetten belayı, şu baş belası. Yani o kadar yoruyor ki gidin hastaneye bakın. Perişan ruhlar ya. Şu ceset gene mi bu sene yaşıyoruz diye diyesin geliyor ya. Lan bu sene de mi yaşayacağım ya? Yani kurtulsam şuradan ya. Beden kağıttır. Yaktığımız ölüm Azrail Aleyhisselam'dır ki kibrit. Buradan çıkan nur da ruhtur. Ka kağıtta hapis değil mi? Ruha hapis. Buradan çıkmasıdır. Ya çıkart adamı ya. Gene bu, bu senede mi yaşayacağız diye diyesin geliyor ya. Hast Çıkar.
Yaşarken çıkmaz mı abi?
Konumuz başka. Su aynı. Bak su aynı. Rüzgar aynı. Neticenin farklı olması rüzgarın farklı esmesidir. Su aynı. Bak şimdi. Hava da aynı. Farklı eserse deviriyor. Esmezse büyütüyor. Çok yağdırılırsa heyelan oluyor. Normal yağsa ne şu ne mabur. İkisi de su. Heh. Farklı olması.